150 avro. 150 avro verdin, ciğerimi söktün, bu masajdan geri dönüş yok kızım.
Sevgilim. Ama yani hamilelik için şimdi yani sakıncalı mı değil mi? Önce onu bir öğrenelim.
İyi günler.
İyi günler.
Full body special istemişsiniz.
Ben istemedim, eşim istedi. Neymiş o?
Şöyle eşinizi baştan aşağı badem yağlarıyla yağlıyoruz. Sonrasında sıcak havlulara sarıyoruz.
Ha peki bir şey söyleyeceğim. Hamileler için sakıncalı mı?
Bence kesin sakıncalı masaj.
Yok yok, hiç sakıncası yok gerçekten.
Sakıncalı, sakıncalı.
Ama bunu bildiğim iyi oldu. Yani tetik noktalarına masaj yapmam.
Ha mesela?
Mesela.
Ha, mesela ayaklar. Hamile bayanların ayaklarına masaj yapmıyoruz. Dilerseniz karnını da geçeriz.
Geçin, geçin, geç.
Dekolteyi de geçebiliriz.
Doğal olarak yani, değil mi?
Tamam hanımefendi de boyun ve sırt çalışırız.
Çalışalım. Ay vallahi boyun deyince şimdi eridim yani.
Bir şey söyleyeceğim. Zeynep boynundan huylanır. Bence siz boynuna geçin. Geç, geç.
Tamam o zaman sadece sırt çalışırız hanımefendi de.
Sırt çalışalım. Sırt çünkü sırta çok ihtiyacım var. Bütün böyle hayatın yükü sırtta toplanır ya. Boğum boğum oldu. Şöyle belime böyle yoğunlaşarak ama.
Tamam. Yoğunluğu nasıl olsun yani? Sert mi seversiniz, yumuşak mı seversiniz?
Sert severim, sert olsun.
Sert, tamam.
Böyle yoğura yani acıta acıta.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, acıt acıt.
Siz bence sırtı da geçin arkadaşım. Çünkü tansiyonu çıkabilir. Gebe tansiyonu var, tansiyonu çıkabilir.
Ha, o zaman. Saç dipleri, ha, kafatası bak gerçekten çok iyi gelir.
Ha onları çeke çeke.
Masaj masasında uyku garantili.
İşte o zaman da benim tansiyonum çıkabilir.
Kulak memeleri.
O zaman da kan çıkabilir.
O zaman bana kısmet değil demek ki <laughs> masaj. Bana kısmet olmadı. Sana da 150 avron artık kaçtı. Ne yapacağım?
Oha, 150 avro verdik. Doğru söylüyorsun. Tamam, o zaman siz bana masaj yapın. Hadi.
Tamam, size yapayım.
Ama boşa gitmesin. Boşa gitmesin. Aman boşa gitmesin. Ya bedava bulsan yiyeceksin yani.
Bedava mı? 150 avro verdim. Bedava mı?
Bedava değil zaten, bedava. 8 yıldır öğretemedim.
Hadi hadi tamam, ben hazırlanıyorum. Çık da soyunayım.